Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee Doors Floor iki hakkında konuşacağız. Doors Floor iki yarın gelecekmiş PopGame'in dediğine göre. Ben Kasım'da gelecek dedim. Tam bir tarih bilmiyordum. Yani Kasım'ın hangisinde geleceğini bilmiyorum. PopGame'in dediğine göre yirmi üç Kasım'da gelecekmiş. Yani ne kadar yanlış diyebilirim bilmiyorum. Ama yarın veya bu Kasım ayında illaki gelecek oyun. Yani dedikli e, geliştiricinin, yani L-Splash'ın dediğine göre eğer gecikme mecikme olursa size söylerim ama büyük ihtimal olmayacak inşallah. E, dediğim gibi Weird Stretch dedim de oldu. Chapter ikisi geldi dediğim gibi Kasım'da. Ama tek sıkıntı It's finally yani o sonunda burada diyormuş. E, A. Grubux arkadaşım bana e, küçük yazdığı için yanlış söylemiş herhalde. O yüzden biz de yanlış çevirdik. Ama aslında o buradaymış diyor. Yani son chapter değil bu. Merak etmeyin. Tabi son chapter'sa bilmem ama bu yazıya göre son chapter değil. Annemizin geldiğini temsil ediyor sanırım veya büyük babamızın, ka- kayıp kardeşimizin. O sonları da yapacağız, merak etmeyin. Veya yapacağım. Ee, arkadaşlarım çok artık Chapter ikiyi sevmemişler. Kendim yaparım en kötü. Ee, yani Do- Doors Floor iki çıktı an büyük animasyoncular, teoriciler, sonra gamerlar, speedrunnerların hepsi bu oyuna yoğunlaşacaklar. Rainbow Friends Chapter ikide olduğu gibi. Benim teorimde bu resmen e, bütün YouTube Doors Floor iki ile kaynayacak, Roblox'u takip ediyorsunuz YouTube'dan falan. Yani zaten Roblox açıklama yaptı. En sevdiğim oyun Doors diye. Öyle bir seçimler vardı. Orada kendisi seçmiş. Yani Do Doors Floor ikiye çok büyük yeni eklemeler gelecekmiş. Popgeek'le konuştuk bunları okulda. Ve Doors'a da güncelleme gelecekmiş. Jeff Shop mu ne kalkacakmış Popgeek'in dediğine göre, vitaminler de kalkacakmış. Ama ben ama vitaminler kalkacak ama koşma gelecekmiş. Hani Popgeek öyle diyor. Öyle Popgeek'e güveniyorum. Ama olmazsa da yapacak bir şey yok. Yani bir de zaten Aralık iki bin yirmi üçte e, Five Nights at Freddy's Help Wanted, Wanted iki mi ne gelecek? Bir de Poppy Playtime üç de bu Kasım ayında gelecekti sanırım veya Aralık. Ya çok fazla oyun tarihi öğreniyorum bu aralar. Karıştırıyor olabilirim ama bu Aralık'ta e, dediğim gibi Help Wanted iki gelecek sanırım Five Nights at Freddy's. Poppy Playtime üç de gelecek aynı zamanda Kasım ayında. Ve Kasım ayında bir de e, Weird Stitch'de Chapter iki gelecek dedik. Geldi. Floor iki gelecek dedik. Gelecek. Birkaç gün kaldı herhalde veya yarın. Yani Böyle teoriler yapmayı ben çok seviyorum ama teoriler çoktan yapıldı yani. O yüzden yeni oyunların teorilerini artık yapmaya bayağı başlayacağım. Teori kanalı gibi birazcık teori kanalına döneceğiz. Hatta açabilirsem yan hesap olarak teori kanalını da açacağım da açmayı düşünmüyorum valla. Çünkü daha Boğaçhan Oyunda çok video yükleyemiyorum bence yani yeterince. Ve videolar çok izlenmiyor. Bir de yan hesaptan uğraşmak. Yani anca bu kanalın böyle bin abone falan olduğunda çok isterseniz açarım. Yani kimsenin de zaten öyle çok tepki vereceğini, aç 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 diyeceğini düşünmüyorum. O yüzden teori kanalı yan hesap açmayı hiç düşünmüyorum. Hepinize görüşürüz. Bye bye. Ve hangi Roblox oyununu oynamamı istiyorsanız e, yorumlara yazın. Ama dediğim gibi öyle bayağı oyun gelecek. Bayağı bize veya bana içerik çıkacak denemek için. Arkadaşlarla gerekirse bir saat, gerekirse yarım saat, gerekirse iki saat o videoyu çekeceğiz Doors Floor ikiyi yarın. Okuldan geldiğimiz an oyun varsa. Haberiniz olsun, yarın hemen bekleyin. Canlı yayın bile açabiliriz. Sıkıntı yok. Yani o oyunu oynayacağız. Merak etmeyin. Hepinize görüşürüz. Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın.